Ve
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Party Games oynayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, şampiyonluk bunda bir kişilik oynayabiliyorsunuz. İki kişilik, üç kişilik ve dört kişilik. Biz iki kişi olduğumuz için ben ve sınıf arkadaşım Efe Akdemir.
evet bu.
Onu da sizlere tanıtayım. Adını...
Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Efe. Akdemir soy ismim. Bunu yenmek için çok çalışacağım.
Evet arkadaşlar, botlar ile oynayın. Hayır, biz bot sevmiyoruz. Şampiyonluk arkadaşlar, bir de beş x, yedi x ve dokuz x ile oynayabiliyorsunuz. Biz tank sevdiğimiz için tanklarla oynamak istiyoruz.
Evet, yeşil benim.
Kırmızı benim arkadaşlar, o da yeşil.
Yeşil benim.
Arkadaşlar bir de izleyin ve görün videosuna kırk bir görüntüleme almış. Onun için teşekkürler.
Nasıl yendi?
Arkadaşlar bu yeşil, bu Efe, bu kırmızı da benim. üç sıfır yeniyorum. Öldürdüm. <laughs> Öldürdüm.
Öldüm.
Öldürdüm.
Az önceki video yine çektik bundan arkadaşlar.
Ama ölmen lazımdı değdi arkadaşlar. O sahneyi bir daha izleyin. Değdi, ölmedi.
Yorumlara yazın.
Ve like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Öldürdüm. Arkadaşlar ben galiba şu ana kadar bir kez ölmüşüm. Çünkü üç dokuz yeniyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup like atın ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İşte bu kadar.
Oy.
Öldürüyorum arkadaşlar.
Dedim bir dalayım alıyorum. <laughs>
Bu şapkalı olan bu Efe Akdemir yani arkadaşım. Bu kırmızı benim.
Öldüm arkadaşlar, duvarın içinden geçti. Şu ana kadar iki kez öldüm evet arkadaşlar. Yani bu kadar kolay yani. Ama onu kaç kere öldürmüşüm. Öldürdü ya. Ağlayacağım artık.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
He, göreceğiz şimdi. Anlatmaya gerek yok dedi ve anlatmaya harbiden de gerek yok arkadaşlar. on beşe altı şey dokuz yeniyorum.
dokuz.
Evet. Hı, değil mi? İnşallah bir bir şey gelmez. Aha öldüm.
Yendim.
Öldüm. Bin arabaya Şemsettin. Oha on ikiye on beş. Ama yendim. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve iyi günler, iyi perşembeler ve iyi akşamlar. Bu bu arkadaşlar cuma günü şey, evet cuma günü yayında olacak.
Güle güle.
Yani yarın. Evet arkadaşlar, güle güle, bay bay.